Gençler selamlar. yirmi beş yirmi altı sezonunun ilk sorusuyla sezonu açmış olalım. Sorumuz İrde Yayınlarından yeni bir yayın arkadaşlar. T Y T Matematik Soru Bankası ve T Y T A Y T Geometri Soru Bankası çıktı şu anda. Yüksek hedefleri olan arkadaşlar için hazırlanmış bir kitap. T Y T e, Matematik Soru Bankası'nı inceleme şansım oldu. Gayet kaliteli bir kitap. Özellikle A Y T ilk beş kalıplarında, hani A Y T kitaplarında da soru yok, T Y T kitaplarında da soru yok. Genelde T Y T vari oyun soruları oluyor. Ama bu kitap ikisini bir arada ölçüyor sevgili arkadaşlar. A Y T ilk beş kalıpları anlamında da çok güzel bir kitap. Supara Yayınlarına ait bir kitap gene. Hani en giriş seviyesi neydi o grubun? Ekstremdi. Orta tam sınav seviyesi olan Supara. Şimdi de artık üst düzey bir seri olan İrde Yayınları devrede. Onu da söylemiş olalım. Bir inceleyin isterseniz, hoşunuza giderse alırsınız. Benim çok hoşuma gitti. Öncelikle bu bir reklam değil. Galiba öyle bir şeyler söylememiz gerekiyormuş. Böyle yasal anlamda reklam falan yapmıyorum. Ben e, sevdiğim bir grup. Sorularına, hani kitaplarında benim sorularımın da olduğu bir e, yayın. Dolayısıyla arkadaşlar bunu gönül rahatlığıyla size tavsiye edebilirim. Şimdi sorumuz şu. EBOB'la EKOK'larının toplamı toplamlarından on dört fazla. Buna göre kaç farklı x y pozitif tam sayı sıralı ikilisi vardır diyor. Şimdi biz neyi daha çok seviyoruz? Değer vermeyi. Değer vererek yapabildiğimiz soruları biz çok seviyoruz ama bu e, o biz bacağımıza sıkmış oluyoruz açıkçası. Hani değer vererek yaptığımız her sorunun normal yolunu öğrenmediğimiz sürece. Gördüğünüz gibi bu tarz sorularda değer verme işlemiyor sevgili arkadaşlar. O yüzden teorik çözümlerden sıkılmamak gerekiyor. Şimdi teorik bir çözüm yapalım. İki tane sayımız var. X ve Y sayıları. Hiçbir bilgim yok arkadaşlar. Küçük olan EBOB. O yüzden EBOB'tan başlayalım. Şimdi biz bu iki sayının EBOB'una EBOB X virgül Y diyelim. Buna ne diyelim? K diyelim arkadaşlar. Dolayısıyla X sayımız K'nın bir A tam katıdır. Y sayımız da K'nın bir B tam katıdır. Tabii ki burada A ile B aralarında asal olmak zorundadır sevgili arkadaşlar. EBOB genel itibariyle şöyle gösterilir. Hani e, normal parantezde gösterirsek EBOB anlamı taşıyacaktır. EBOB A ve birdir. Peki A ile B aralarında asal. Şimdi sevgili arkadaşlar bu iki sayının EBOB'u, bu iki sayının EBOB'u ne oldu? K oldu. Artı ekoku ne oldu? Hani ortak olanı alıyorduk, ortak olmayanları da alıyorduk. A çarpı B çarpı K oldu. Şimdi burada yerine yazıyorum. A K artı B K artı on dört. Bakın her tarafta K'lar var arkadaşlar. Dolayısıyla Biz bunları bu tarafa atalım ve K parantezine alalım. K parantezinde bir artı A B eksi A eksi B geldi. Bakın şunu A parantezine aldığımda B eksi bir gelir. Bunu da eksi parantezine aldığımda B eksi bir gelir. Onu kenarda yapayım isterseniz. A parantezinde B eksi bir. Eksi parantezinde B eksi bir. Şimdi de B eksi bir parantezine alırsam A eksi bir çarpı B eksi bir geldi. İşte buraya kadar soruyu getirdik. Şimdi bu üç tane ifadenin çarpımı on dört olacakmış. Burada değerler vermem gerekiyor. Kaç tane x y pozitif tam sayı sıralı ikilisi var diyor. Nasıl değerler verelim? Şimdi on dördü elde edebilmek için bir ile on dörde ihtiyacımız var. Öncelikle şöyle yapalım isterseniz. Bakın K'yı bir seçtiğimde şu iki çarpan on dört getirmeli bana. Neler olabilir? bir ile on dört olabilir veya on dört ile bir olabilir. Başka iki ile yedi olabilir, yedi ile iki olabilir. Tabi en son kontrol edeceğim, A ile B mutlaka aralarında asal olmalı. Devam edelim. K'ya iki verdiğimizde bu iki çarpan yedi getirmeli. yediye bir, bire yedi olabilir. Peki yedi verdiğimizde ne olur sevgili arkadaşlar? yedi verdiğimizde de benzer şekilde bir ile iki, iki ile bir olabilir. on dört verdiğimizde ise ikisi de bir ile bir olacaktır. Dolayısıyla A ve B iki olacaktır. Aralarında asal zaten olmayacaktır. Şimdi yalnız bunlar, bakın şu sayılar birbirinden farklı ve aralarında asal gibi duruyor. Ama o sayılar A eksi bir ile B eksi bir. Ben ne istiyorum? Ben A ile B'nin aralarında asal olmasını istiyorum. Bakın şu kombinasyonu ele alalım. A eksi bir bir ise A ikidir. B eksi bir on dört ise B on beş. Bakın aralarında asal. Bu sağladı. Bu da on beşe iki. Bu da sağladı. yediye iki olursa sekiz ile üç oluyor. Sağladı. Ee, başka ikiye yedi olursa üç ile sekiz oluyor. Bu da sağladı. yediye bir olursa sekiz ile iki oluyor. Bakın aralarında asal olmadı. Bu da olmadı. bire iki olursa iki ile üç oldu. üç ile iki oldu. Yani A ve B değerleri bunlar olabilir. Gördüğünüz gibi altı farklı A B sıralı ikilisi elde ettim. Dolayısıyla altı farklı X Y sıralı ikilisi elde etmiş oldum. Yani sezonun ilk sorusunun cevabı Edirne sevgili arkadaşlar. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Hepinize önce sağlık, sonra huzurlu, başarılı bir yeni sezon diliyorum. Hoşça kalın.